Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic ve UST Classic'teki hareketlenme, Terra'nın yeni CEO'su ve yeni CEO'suna yönelik önemli gelişmeler, istifa gündemine yönelik detayları ve ekonomik takvimi bugün sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ek gelir ve mining platformu ile ilgilenen arkadaşlar içinse açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linki ile platforma göz atma fırsatı elde edebilirler. İlk olarak Luna Classic fiyatlarına baktığımızda fiyatların 4.087'lere yükseldiğini görüyoruz. Ufak bir yükselişle an itibariyle 4.087 dolarlarda ve tabii ki piyasadaki dalgalanmalarla ve haberlerle dalgalanmaların gelmesi bekleniliyor. İlk hedef olarak bizlerin belirlediği 3.01 bandına rahat bir şekilde ulaşma hedefimiz var ve ardından yukarı yönlü hareketlerin daha rahat bir şekilde gelmesi bekleniliyor ki gündeme gelen bir olaylar var arkadaşlar Luna Classic kısmında. Terra'nın yeni CEO'su atandı. Terra yeni CEO'su ile birlikte UST Classic ve Luna Classic'te doğrudan bir hareketlenme, özellikle UST Classic'in 1 dolar adımları bugün gelebilir ki zaten videonun ilerleyen dakikalarında bunların detaylarını konuşurken LUNC'ta da bir hareketlilik beklentisi bunların etkisiyle yaşanması bekleniliyor arkadaşlar. UST Classic'e baktığımızda geçtiğimiz günlerde arkadaşlar bir pumplanma yaşamıştı ve dün gün içerisinde gördüğünüz gibi bir artış ile fiyat bandının nedenle yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyatların 0.15 dolarlardan fiyatların yükselerek 0.17 dolarlara kadar yükseldiğini gördük ve gördüğünüz gibi yine bu sabah saatlerinde 0.175 değerlerine kadar ulaşması tabii ki bizleri heyecanlandırdı. Özellikle yeni Terra CEO'su ile birlikte hareketliliklerin giderek artması bekleniyor ki hacimde ciddi oranda yine ufak ufak artışların gelmesi başladı. Baktığımız zaman arkadaşlar Ocak 2022'den bu yana COO ve CFO olarak görev yapan Chris Amani tam yetkiye sahip ve Terraform Labs'in yeni CEO'su olarak geçici bir süreyle atandı arkadaşlar. Bu bizler için önemli. Chris Amani'nin de zaten tweetini hızlı bir şekilde inceleyelim sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi Chris Amani tweetinde Terra Money'nin gönderisini paylaşarak bugün tüm desteği takdir ediyorum. Terra ve Terraform Labs için sırada ne olduğu hakkında konuşmak için bize katılın diyerekten Terra Money'nin bu gönderisini bizlere paylaşılmış durumda ve bu perşembe yani bugün içerisinde Amerikan saatiyle 13, Türkiye saatiyle arkadaşlar öğleden sonra 4 saatlerine denk geliyor hemen hemen.
Ve gördüğünüz gibi burada Terraform Labs'in 2 haftada bir Lunatic topluluğuyla birlikte soru cevap oturumlarında Chris Amani de olacak arkadaşlar ve burada arkadaşlar sorularını cevaplaması ve özellikle TFL ve Terra için konuşması bizlere önemli olacak ki özellikle beklediğimiz UST Classic Repack projesi 1 dolar projeleri için önemli, ne diyeceği önemli ve LUNC için ne konuşacak. Bunlar bizler için ciddi anlamda önemli olacak arkadaşlar. Bu konuşmayı da sıkı bir şekilde takip ettikten sonra piyasadaki hareketlenmeleri görüp değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Ki zaten Chris Amani'nin gelmesiyle birlikte daha önce de söylediğimiz yeni CEO atandıktan sonra neler olabilir, fiyatlar nasıl etkilenebilir, bunların detaylarına daha iyi bir şekilde bakmış olacağız. Ekstra olarak da arkadaşlar LUNC Burn Army'nin lütfen aşağıdaki konumda L1 görev gücü için kaynak güncellemesi bulun diyerekten bu haberi bizlere paylaşmış ve burada da arkadaşlar L1 görev gücünün şantaja uğradığını ve hassas kişisel bilgilerin onların rızası olmasıyla kamuoyu açıklandıkları nedeniyle bu bilgiler bizler için önemli arkadaşlar. Şantaj ve hassas bilgilerin detayları ile birlikte bizlerin karşısına çıkan bir Frag ve LUNC Army'nin derhal geçerli olmak üzere istifa gündemi vardı ve bunun sonrasında finansman topluluk havuzuna gönderilmesi gibi topluluk havuzu işlemleri ve Wings, Z ve Gevik Superman 3. çeyreğe katılacağını, L1 görev gücü için artık detayları bizlere paylaşan haberler, makaleler vardı. Bunlar için de artık kaynak güncellemesi ve bir çözüm bulunmasına yönelik iddialar var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bunu LUNC Army'nin de tweetlerine bakarak doğrulayıcı topluluklara teşekkür etmek istiyorum. Herkesin iyisini diliyorum diyerekten de istifa gündemini piyasaya sunmuş durumdalar arkadaşlar. Luna Classic kısmında artık bir istifa gündemi ve yeni CEO, ağırlıklı olarak yeni CEO ve yeni CEO'nun UST Classic ve LUNC üzerine yapacak beklentileri var. Bunların detayları da tabii ki önümüzdeki saatlerde ve önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde bizlerin karşısına çıkacaktır. Bitcoin kısmına bakacak olursak da Bitcoin'de tabii ki bizlerin her zaman sizlere söylediği önemli birkaç detay var. 30.000 bandı bizler için önemli ve 31.000 bandı bizler için önemli olduğunu çok çok tekrarladık sizlere ve 31.000 bandına ulaşamadığı takdirde dalgalanmaların devam edip ardından 31.000 bandını aşarak da 33.000'lere rahat bir şekilde ulaşması beklediğini sizlere sunmuştuk. Bunlara etken de neler olabilir arkadaşlar? ABD tarafı. ABD tarafındaki önemli veriler ve açıklamaların yanı sıra SEC tarafındaki özellikle Bitcoin EFT gelişmeleri bizler için önemli olacaktır arkadaşlar. Bitcoin EFT için zaten SEC tarafından hamlelerin yanı sıra SEC tarafından doğrudan arkadaşlar altcoin menkul kıymetler yönelik açıklamalar var. Bunlar da zaten bizler için önemli. Tabii ki özellikle Ripple gündemi var.
Ripple gündemiyle birlikte arkadaşlar bildiğiniz üzere SEC tarafı piyasaya sunulmuştu ve dava sürecinde Ripple fiyatları da 1 dolara kadar uğraşmıştı. Yine altcoin'ler ve özellikle Luna Classic için bizlerin gündemi olan altcoin olarak bir menkul kıymetler olarak adlandırma gündemi var SEC tarafından. Bu sürecin ve SEC'in açıklayacağı açıklamalarda genel kriptodaki dalgalanmaları etkileyecektir diye düşünüyoruz doğrudan. Ekonomik takvime baktığımızda bizlerin beklentisi olarak arkadaşlar genel olarak bugün içerisinde 20 Temmuz Perşembe, yani bugün içerisinde bizler için önemli veriler açıklanacak. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından 15.30 saatlerinde devam eden işsizlik haklarından yararlanma başvuruları 4 haftalık ortalama ve yine beklentilerin 242 binlerde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Önceki olaylarında 237 binlerde olduğunu görüyoruz. Yine bu güncellemeler ve açıklanacak veriler bizler için önemli olacak ki özellikle ABD tarafında bildiğiniz üzere ABD faiz gündemi var. ABD'nin faiz arttırımı, faiz gündemi ile birlikte enflasyon mücadelesi, enflasyona nasıl mücadele edecekler, bunlar bizler için önemli olacaklar ki faiz açıklamaları ile birlikte de bizler için önemli ve FED tarafından gelecek veriler de bizler için yine kripto piyasası için önemli olacaktır ve doğrudan piyasadaki dalgalanmaları bizlerin karşısına çıkaracaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden son dakika gelişmelerini sıkı bir şekilde takip ederek iyi kazançlar elde etmeye başlamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Son 4 saatlik mumda da Bitcoin'in pozitif yönlü ilerlemesi, yukarı yönlü ilerlemesini devam ettirmesi de bizlerin beklentileri arasında yer alıyor. Sizler de son dakika gelişmelerinden haberdar olmak, önemli gelişmeleri anında duymak için açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız Telegram kanalımıza gelerek ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ekstra olarak da ek gelir ve mining platformu ile ilgilenen arkadaşlar için bizlerin de yeni açılan bu platformu kullanmaya başladık. Para çekme kanıtlı bir şekilde sizlere sunduk. Sizler de açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle platforma kayıt olup bonuslarınızı alıp kazanma fırsatlarını yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.